Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün C S ikinin on sekiz Ağustos güncellemesiyle beraberiz. Artık offline modda Mirage, Overpass, Nuke, Vertigo, Ascent, Anubis, Dust iki, Office, Italy'yi oynayabiliyor haldeyiz. Offline moddaki yoldaşta Nuke, Overpass ve Vertigo oynayabiliyoruz şu anlık. Online modda, yani eşleştirme modunda ise basit eğlence ve ölüm maçında toplam dokuz harita ile beraber oynayabiliyoruz. Son olarak artık atılan bombalar suda batmıyor, mermi delme sistemi elden geçirilmiş ve artık botlara E basıp yöneltebiliyor duruma gelmişiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. on sekiz Ağustos güncellemesi bu kadardı. Hepinizi tek tek çok seviyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın. Bay bay.